Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün tertemiz bir ifadeyi öğreniyoruz. Spick and span. Türkçe'de pırıl pırıl, tertemiz, pürüpak anlamına gelir. Evinizi veya masanızı mı temizlediniz? İşte bu kalıp tam o an için. Hadi iki üç dakikada bu native ifadeyi çözelim ve İngilizcenizi parlatın. Spick and span bir yerin veya şeyin çok temiz, düzenli olduğunu anlatır. Genelde ev, araba veya ofis için kullanırız. Mesela evim tertemiz dersiniz. İngilizce my house is spick and span olur. Native'ler bu kalıbı gururla kullanır, özellikle temizlik sonrası. Örnek verecek olursak, the kitchen is spick and span after cleaning. Temizlikten sonra mutfak pırıl pırıl. İşte sizin için hazırladığım bazı örnek cümleler. Evimi temizledim, şimdi pırıl pırıl. I cleaned my house, it is spick and span now. Arabam yıkandı, tertemiz oldu. My car was washed, it is spick and span. Ofisimi düzenledim, her şey spick and span, yani tertemiz. I organized my office, everything is spick and span. Misafirler gelmeden mutfağı pırıl pırıl yaptım. I made the kitchen spick and span before the guests arrived. Yeni evleri tertemiz, spick and span. Their new house is spick and span. Otel odası pırıl pırıl, tam spick and span. The hotel room is spick and span. Masamı temizledim, şimdi tertemiz oldu, spick and span. Kurallara bakacak olursak, e, dikkat etmeniz gereken en önemli şey spick and span sabit, sırası değişmez. Sakın span and spick demeyin, yanlış, böyle bir şey yok. Genelde be fiiliyle kullanılır, am, is, are, was, were, will be gibi. The room is spick and span demiştik. Sadece fiziksel, temizlik için, soyut şeyler için kullanılır, fikirler için kullanılmaz. E, my life is spick and span yanlış, çünkü soyut bir şeyden bahsediyorsunuz, yani hayat için kullanılmaz. Genelde temizlenebilecek şeyler hakkında kullanıyoruz. My room is spick and span. Tonumuz neşeli, gururlu ve konuşmalarda da sık sık kullanılır native'ler arasında. Evet, Zeyno Hoca'nın İngilizce sırlarında spick and span'i çözdük. Tertemiz İngilizce için bu kalıp cebinizde. Eviniz ne zaman spick and span? Yorumlara yazın, abone olun, zili açın ve sıradaki sırda görüşürüz.